Abla sen neredeydin? Abla neredeydin dedim.
Biraz hava almak istedim. Yoksa boğulacaktım.
Doğru söyle.
Annem nerede?
Çıkma yukarı. Annemle babam konuşuyorlar.
Bir şey mi oldu?
Hiç sorma, gel anlatayım.
Niye hiç bahsetmedin kardeşinden ha? Niye bilmiyoruz biz? Nerededir, ne yapar? Bunca yıl niye görüşmediniz?
Reyhan öldü Hayriye. 19 yaşında intihar etti. Birini seviyordu. Babam evlenmelerine karşı çıktı. Ne bizden ne de sevdiği adamdan vazgeçemedi. Bunalıma girdi. Sonunda hayattan vazgeçti gitti. <laughs> Babam adını anmadı bir daha. Bize de konuşmayı yasak etti. Ona ait ne varsa yaktı, yıktı, attı. <laughs> Sildi onu. Hiç yaşamamış gibi. Çok acı çektim Hayriye. Bize bu acıyı yaşattığı için de Reyhan'a çok öfkelendim.
Canım, Ali Rıza. Nasıl senelerce bu acıyı yaşadın da belli etmedin bize ha? Sen nasıl bir adamsın böyle? Nasıl tuttun içinde? Taş olsa çatlar vallahi.
Kolay değil. Ama zaman, zaman çok tuhaf. Önce hiç geçmeyecek, unutmayacak sanıyor insan. Sonra giderek daha az acıtıyor, daha az hatırlıyorsun. Hatta unutuyorsun. Ama bir gün gelip yeniden çıkıyor karşına işte. Aradan hiç zaman geçmemiş gibi. Aynı acı taptaze.
Ali Rıza, yapma.
Bırak Hayriye. Bırak ağlayayım.
O zamanlar ağlamama izin vermedi babam. Bırak şimdi ağlayayım doya doya.
Canım.
Ah, gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar dört duvar. Ah, gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar yaprak dökümü. Ah, her mevsim bana sonbahar yaprak dökümü.
Şu bunağın yüzünden salak durumuna düştüm, gördün mü?
Kaşınmışsın. Ne işi vardı resmin sende? Nasıl aldın?
Kendisi verdi.
Ben de inandım.
Sen Süreyya halana inan, babana inan, bir bana inanma. Bak o size bir şeyini anlatıyor mu? Bir kardeşi olduğunu bile şimdi öğrendiniz. Tabii. Size ne? Siz kimsiniz ki?
Saçmalama Ferhunde.
Babam da kapalı kutuymuş yani. Aşk olsun abi. Sen görmüşsün resmi.
Ne olmuş yani?
Bize bir şey söylemedin.
Babasının oğlu. O da sır küpü.
Ya o da senin gibi boş boğaz olsaydı ne yapardık biz?
Duyuyorsun değil mi?
Ay Allah'ınızı severseniz münakaşa etmeyin. Babanız duyacak, canı sıkkın. Üzüntüsü kendine yetiyor bugün.
Hayret bir şey ya. Neler oluyor hayatta?
Anne!
Ne oluyor Ayşe?
Süreyya hala beni korkutuyor.
Aa, ne korkuyorsun, ben gulyabani miyim ha?
Gözlerini şaşı yapıyor.
Aşk olsun abla.
Hadi git yüzünü yıka. Hadi.
Hadi canım.
Bu kadar şımartmayın çocuğu. Tepenize çıkar vallahi. Ah ah, nerede Ali Rıza'nın aldığı terbiye, nerede bu? Hı? İşte bak geliyor paşam. Şu asalete bakın. Bakın da örnek alın.
Aa, sen de beni şımartıyorsun ama.
Buyur Ali Rıza'cığım, buyur gel.
Geldiğini duymadım. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Ben de buradayım.
Sen de hoş geldin.
Yemek birazdan hazır olur babacığım.
Yazıklar olsun. Kaç kadınsınız şurada? Bir yemek hazırlayamadınız mı aslanıma?
Acelemiz yok abla.
Bunlar daha elin ayağın tutarken böyle yapıyorlar. Yaşlanınca hiç bakmazlar sana. Aç bırakırlar vallahi.
Ay ablacığım o ne biçim söz?
Boş ver oğlum. O zaman da parana geçer hükmün. Nasıl olsa zenginsin. Birini tutar baktırırsın kendine.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Ne devirdin gözlerini öyle? İnanmıyor musun? Denizde kum, Ali Rıza'da para.
O paralar da boncuk çıkar garanti.
Ya öyle mi? Durun hele, durun bakalım.
Ay ne yapacağız biz bunu Ali Rıza Bey? Kafası gelip gidiyor.
Hasta galiba.
Kaçık.
Şey olmasın hani son zamanlarda moda bir hastalık var hani.
Alzheimer mı?
Hah işte o. Eskiden bunadı deyip geçiliyordu. Şimdi adı kondu.
Bir doktora götürmemiz lazım.
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. <laughs> Ne var bunun içinde? Bilene bir altın.
Altın mı var?
Aha, aptal gibi duruyor ama bakın nasıl bildi.
İnanmıyorum.
Ah.
Vallahi altın.
Allah Allah.